Merhaba arkadaşlar. Bugün 36. gün. Az önce soru cevap videosunu çektik. Videodan sonra annem çok gergin şey yaptı. Gergin anlar yarattı. Çok gerildi ortam. <laughs> Neden gerildiğini söyleyeyim mi?
Söyle.
Yorumlarda bana kaç santim diye sormuşsunuz. Lütfen sormayın. <laughs> Annem çok gerildi. <laughs> Hadi su içelim pembe pipetle yine. Pembe pipet. Pembe pipeti seviyoruz değil mi? <laughs>
Tamam, hadi iç.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.